Abi.
Kardeşim abisini mi özlemiş?
Ya evet, aramalarıma dönmeyince ne kadar merak ettiğimi biliyorsun.
Gel buraya gel.
Zehra? Hı. Bak şimdi oldu. Siz benim için ayrılmaz bir parçasınız artık. Neyse abicim, sen iyisin ya, gerisi önemli değil. Siz benim yüzümden tartışmadınız değil mi? Yo.
Yo.
Hı. Belli. Tartışmamışsınız. Resmen kavga etmişsiniz. Ama tatlı bir kavga.
Merhaba Leyla. Bugün aramanı bekledim ama... Of! Ne yapıyorsun Demir? Niye sıkıştırmış olacağım ki? Tamam. Bugünkü maliyet... Demir, yine ne yapıyorsun? İşten yürüme oğlum, işten yürüme. Kendi bacağına sıkıyorsun. Mecnun'la aynı anda mı? Biraz önce mi? Biraz sonra mı? En yeşil vahalar bereketinde bir ışığa dönüştü Leyla Ece. Mecnun'la...
En yeşil vahalar bereketinde bir ışığa dönüştü Leyla Ece. Evden yükselen bir ışık sütunu, yükselip tuttu ışık olan Mecnun'u. Nereden biliyor ki bu şiiri? En sevdiğim şiirdir bu.
Al işte. Cevap yazmamış. Görmedi mi acaba? Leyla'nın bir ışığa dönüşmesi.
Şiir sevdiğini bilmiyordum. Çok şaşırdım.
İzin ver. Seni daha çok şaşırtayım. Ne yaptın be Demir? Yine tutamadın kendini değil mi? Her zamanki gibi.
Bu konuyu konuştuk. Üstüme gelmeyeceğini söylemiştim.
Bütün kapıları kapattı. Hadi çöz bakalım çözebilirsin.
Of Leyla, ne yapıyorsun?